Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle herkese hayırlı cumalar dilerim. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve diğer e, genel piyasa ile ilgili yine bir konuşacağız. Durum ne olabilir? Buradan nereye gidebiliriz? Nasıl bir taktik e, yapılabilir kısa ve orta vadede? Şimdi Bitcoin kırk yedi bin yedi yüz dolar civarlarında ilerliyor. Bizim kırk yedi bin desteğimiz dostlar ilk aşamada. En son desteğimiz kırk dört bin. Total market cap'ten bahsediyoruz her zaman, şu anda kırmızı. Ama fakat e, kısa vadede bir yükselen trendinin içine girmiş durumda, hala da devam ediyor. Belki buradan sekerek yine bir pullback yaparak güçlü artışlar gelebilir coinlerde, haberiniz olsun. Dün ne oldu? Dün AVAX muhteşem bir sıçrama yaparak yaklaşık, bakın çizdik burada. Şu anda o kırdığı direncin tam biraz tam ucu ucuna. Eğer altına kırarsa yine AVAX e, bir dört yüz yirmilere kadar gerileyebilir. Ama ilk aşamada bir gelecektir dört yüz yetmiş beşlere diye düşünüyorum eğer altına kırarsa. Zaten AVAX yapacağını yaptığını düşünüyorum ve dün grupta bakın sabah saat onda ne paylaştım ve bunu AVAX videosunu bir gün önceden attım. Orada da bahsettim. Dün grupta paylaştıktan sonra saat sabah onda bakın AVAX beş yüz elli T L'ye yakın yerlere gidebilir. Bu arada gruptakilerin herkese e, bol kazançlar dilerim. Güzel bir gün oldu bence bizim için. yirmi dört saat geçmeden yüzde on hatta üstüne de çıktığını gördük. Her neyse AVAX beş yüz elli yaptı fakat ben bunu YouTube videosunda zaten attım. Söyledim bakın AVAX yapabilir, altmış beş dolara gidebilir diye. Bahsettik. Grupta da paylaştık. Gruba gelmek için de dostlar buradan story'de grupta ne yaptığımız hakkında bilgi alıp ondan sonra D M atarsanız arkadaşlar sizlerle ilgilenecektir. Şimdi normal piyasaya geçelim dostlar. AVAX'ı bırakalım hemen, Bitcoin'e bakalım tekrardan neler olabilir. Düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım yine. Yine bir kırk yedi bini test edebiliriz. Ee, E M A'lara baktığımızda bizim elli saatlik hareketli ortalamamız şu anda en altta. Kırmızı, yani yüz elli saatlik hareketli ortalamamız ortada ve yüz saatlik hareketli ortalamamız en üstte. Bitcoin'de onların üstünde. Şu anda bir sıkıntı yok. kırk yedi binin altına kapatmadıkça yani en kötü stop olmak kısa vadede bence kırk dört bin altı olur. Bana göre en mantıklı stop. Çünkü buradan elli bin, elli bir bin beş yüzlerde tekrardan gelebilir diye düşünüyorum dostlar. Momentum yukarı yönlü bence. Kripto e, hacmine de baktığımızda total market cap'te bir düşüş var ama şu an sıkıntı yaratacak bir düşüş olduğunu düşünmüyorum.
Düzeltmeler illaki gelecektir. Coinler, bakın Shiba Coin de dün bir hareket yapmış geceliğin. Gördüğünüz üzere yüzde otuzluk büyük bir sıçrama. Dogecoin iki T L'den on beş kuruş arttı. E O S öyle kırk beş doları buldu. Yavaş yavaş tek tek vuruyor ama dün dünün şampiyonu AVAX olduğunu düşünüyorum. Şu anda Bitcoin dostlar kırk yedi binde seyrediyor ya, ya tekrardan biz elli bin denemesi yapabiliriz. elli bir bin beş yüzlere de çıkabiliriz. Haberiniz olsun, hatta üstüne de çıkabiliriz. Şu an dört saatlik mum açıldı, on bir mumu. Fakat buradaki total market cap'teki para çıkışının e, olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin dominansına da bakalım hemen. Bakın Bitcoin dominansı da şu anda kırk bir nokta altmış bir. Artık buradan e, alta doğru sekmesi lazım. Ama ne diyoruz? Total market cap'e para çıkış, para girişi olursa Bitcoin dominansının bu kadar yükselişi fazla etkilemez borsayı diye düşünüyorum. Ama total market cap'e para girişi olması lazım. Yine dört saatlik mumda kırmızı yaktığını sizler de görmektesiniz dostlar. Şu anda bunun altına inmedikçe sıkıntı yok. iki nokta yüz kırk iki total market cap'te destek. iki nokta yüz yetmiş bir dirençle kırdı. Fakat bakın hatta buraya bir kırmızı attı. Ondan sonra sıçradı. Devamını getiremedi total market cap'teki paralar. Şimdi beklemek lazım. Bir elli binin üstünü kırıp yine kısa vadede bir trade'e girilebilir. Eldeki coinler de elli binin üstünde çıkartılabilir güzel karlarla diye düşünmekteyim. Piyasa hala da iyiye gittiğini düşünüyorum dostlar. Ee, ataklar da gelecektir bence. Bitcoin'de dahil. kırk dört binin altını kırmadıkça. Buradan en fazla kırk yediye geliriz ya tekrar sekeriz elliye doğru yolculuk başlar. Ya da geliriz kırk dörde, sıkıntı yok ama hala da panik yok. Altında kapatırsak tamam, geçmiş olsun. Total market cap'te de iki nokta sıfır yirmi üçe düşer herhalde. O zaman kırk dört binin altına indiğinde Bitcoin, ki öyle düşünüyorum. O zaman geçmiş olsun dostlar. En kötü altlardan alımlar yapılıp yine beklenebilir. Trendin dönmesini beklemek kısa ve orta vadede mantıklı olacağını düşünüyorum. Öyle taktikler yapılabilir. Öyle girilir coinlere diye düşünmekteyim. Şu anda tamamen beklemek lazım. Eldeki coinlerde yukarıya sıçradığı an çıkartılabilir. Haberiniz olsun. Şimdi e, haberlere gelelim. Bitcoin'in mucidi Satoshi Nakamoto'nun heykeli dikildi. Güzel bir haber. Adayla ilgili bir haber var. Kanadalı siyasi parti lideri seçimler öncesinde Bitcoin'i desteklediğini açıkladı.
Başka. Evet, El Salvador'da protestolar olmuş. Onları da gördüm. Şuradan bakalım. Bu haber ilgimi çekti. Dijital bankacılık devi Revolut, WeWork'e Bitcoin ile ödeme yapacak. İngiltere'de kurulan finans teknoloji firması Revolut, ofis harcamaları için Bitcoin ile ödeme yapmaya başlayacak. Paylaşımlı ofisler üreten WeWork firmasına göre Revolut, Dallas'taki A B D'nin en büyük WeWork ofisinde üç yüz çalışanlık alan için Bitcoin ile ödeme yapacak. Paylaşımlı ofis sağlayıcısı ilk olarak Nisan ayında müşterileri için kripto para ödemelerini kabul etmeye başlamıştı. WeWork, kripto para ödeme firması BitPay'in üzerinden B T C ve Ethereum ve U S D stabil kripto paraları kabul ediyor. Öte yandan Revolut firmasının sağladığı servisler arasında kripto para alım satımı da yer alıyor. Bu hizmet iki bin on yediden beri aktif olarak bulunuyor fakat müşterilerin bitcoinlerini kişisel cüzdanlarına göndermeleri geçtiğimiz Mayıs ayına kadar mümkün değildi. Bu hamlesinin ardından firma Dogecoin dahil olmak üzere farklı kripto paraları işlemlerine eklemeye başladı. Firmanın dünyanın dört bir yanından on altı milyon müşterisi var. Buna ek olarak Revolut'un değeri SoftBank ve Tiger Global Management firmalarının gerçekleştirdiği yatırım ile otuz üç milyar dolara ulaştı. Vay be, güzel para. Tekrardan bir dönelim. Bir sıkıntı, panik, endişe yok. Altı kırarsa duman oluruz gibi geliyor bana. Bu trendin de kırılmaması lazım. Şu an kısa kısa vadede kırılmaması lazım bu trendin de. iki nokta yüz kırk ikiden en kötü dönmesi lazım diye düşünüyorum. Yoksa tekrar işler sarpa sarar diye düşünmekteyim. Hele ki iki nokta sıfır yirmi üç bizim son kalemiz kısa vadeciler için. Dostlar, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Tekrardan herkese hayırlı cumalar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.